Herkese selamlar. Bugünkü videoda Layer 2'lerden sonra en yüksek airdrop beklediğim ve bunları kısa vadede beklediğim, şu anda en çok kastığım protokollerin iki tanesini size göstermek istiyorum. Bunlardan biri Hyperliquid, diğeri ise Kiloex. Bu videoda aynı zamanda nasıl risksiz bir şekilde ve en ucuz şekilde bu protokollerde airdrop kasabileceğinizi sizlere göstereceğim. Stratejimi de anlatacağım. Niye bu iki platformdan airdrop bekliyorum? Öncelikle bu iki platformda hiç de fena olmayan fonlar topladılar. Kiloex'in yatırımcılarının başında Binance geliyor ve bildiğimiz üzere Binance'in yatırım yaptığı protokoller hem çok güzel airdroplar atıyor hem de hemen ertesinde genelde Binance'da listeleniyorlar. Bu yüzden çok da güzel kazandırıyor. Bu gibi sebeplerden ötürü airdrop bekliyorum. Bunun haricinde Kiloex zaten söyledi, token çıkartacağını biliyoruz ve ne kadar community yaradığını biliyoruz ve nasıl airdrop yapacağını biliyoruz. Bu yüzden böyle bir sistem var ve bu sistemi anlatacağım. Aynı şekilde Hyperliquid'de de points kısmında bir puanlama sistemi var ve bu şekilde burası da yine aynı şekilde airdrop yapacaktır diye düşünüyorum. Çok yani %99 ihtimalle eminim diyebilirim. Şimdi buradaki puan sistemlerini hemen çok kısaca anlatayım. Sonra en hızlı şekilde ve en ucuz şekilde ve en risksiz şekilde nasıl kasabiliriz bunları göstereceğim. Bu arada bunların ikisi de kaldıraçlı işlem platformu. Riskten bahsetmemin sebebi de bu. Sonuçta kaldıraçlı işlem platformlarında işlemi açtığınız zaman bir para kaybedebilirsiniz veya kazanabilirsiniz tabii ki. Ama biz bunu nasıl risksiz yapacağız? Bunu size göstereceğim. Şimdi KiloEx'te puan kasmak için her gün girip sign in yaptığınızda puan kazanıyorsunuz. Onun haricinde her 1000 dolarlık bir trade hacmi için 50 puan kazanıyorsunuz. Eğer paranız çoksa, likiditeniz çoksa 2000 dolarlık bir depozit gerçekleştirmenizi tavsiye ederim. Bu depoziti gerçekleştirdiğinizde günlük 50 dolar alıyorsunuz. Onu da şurada earn kısmındaki vault'lara kilitliyorsunuz. Benim gördüğünüz üzere yok, koymadım. Ben daha çok trade atarak bunu gerçekleştirmeye çalışıyorum. Onun haricinde referanslarınızdan yine puanlar kazanabilirsiniz. Şimdi burada 1000 dolar gözünüzü korkutmasın. Neden? Burası kaldıraçlı bir platform. Siz 20 kaldıraçla 50 dolarlık bir işlem açtığınızda 1000 dolarlık hacim yapmış oluyorsunuz. Bir de o işlemi kapattığınızda zaten 2000 dolarlık hacim yapmış ve 100 puanı cebinize koymuş oluyorsunuz. Hyperliquid'de de yine benzer bir şekilde bir puanlama sistemi var. Burada tüm detaylarını bilmiyoruz ama yine hacminize, işlem sayınıza vesaire vesaire bağlı olarak değişiyor. Buradaki puanlarınız haftada bir güncelleniyor. KiloEx'te neredeyse canlı bir şekilde gerçekleşiyor. Burası da haftada bir olarak güncellendiği için işlem yaptığınız zaman puanınızı ve sıralamanızı görmeyeceksiniz. Oldukça kolay bu arada sıralama atlamak. Biraz hacim yapmanız, biraz işlem yapmanız yeterli.
Hyperliquid'de bu arada sizinle paylaşacağım link affiliate link olacak. Yani daha doğrusu özür dilerim, affiliate diye geçmiyor. Ambassadorluk aldım ben oradan. Bu ne demek? Bir ücret alıyor muyum? Hayır. Bunu da sadece platform kasacağım ve paylaşacağım için gittim, istedim ve aldım. Olay şu: normalde 4 puan kazanacaksanız benim linkimden işlem yaptığınızda 4 puan kazanacağınız yerde 5 puan kazanıyorsunuz. Ben de aynı şekilde 1 puan fazladan kazanıyorum. Yani %25 fazladan kazanıyorum. İşte 1000 dolar airdrop alacaksak kısaca 1250 almış olacağız gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ikisinin de linklerini aşağı bırakacağım. İkisinin de linkinden Kiloex ve Hyperliquid girebilirsiniz. Şimdi işlem stratejimi göstereyim. Kiloex bu arada Binance'de, Binance ağında. Aynı şekilde OpBNB ve Manta'nda da kullanabiliyorsunuz. Bu ikisi daha ucuza geliyor işlem ücreti olarak. Ben genelde BNB'de kullanmak istiyorum. Daha ana bir ağ olduğu için benim için. Son olarak da Hyperliquid, bu da Arbitrum ağında. Şimdi şu şekilde kasmanızı tavsiye ederim. Diyelim ki 200 dolarlık bir paranız var. Bu 200 doları 100 dolar Binance Smart Chain'e atıyorsunuz. 100 dolar Arbitrum'a atıyorsunuz. Geliyorsunuz KiloEx'e. Burada trade'e geldik. Şimdi buradaki paranızın USDT'de olması lazım. Yani Binance Smart Chain'de USDT'de olması gerekiyor. Benim mesela ne kadar şu an 20 dolarım burada var. Videoluk attım, göstereceğim. Şöyle bir işlem açıyorum mesela 200 dolarlık, tamam mı? 200 dolarlık bir long açalım burada. Aynı şekilde Arbitrum'da da aynı işlemin tersini açacağım. Dolayısıyla bir riskimi sıfırlamış olacağım aslında. Çünkü bir taraf 5 dolar atıyorum kâra geçerse diğer taraf 5 dolar zarara geçecek. Ben sürekli kafa kafaya bir şekilde sürekli olarak çok hızlı bir şekilde hacim kasabileceğim. Burada Arbitrum kısmında, yani Hyperliquid'de şöyle güzel bir şey var. İçeriye deposit yapıyorsunuz ve bu yüzden işlem ücretini her seferinde ödemiyorsunuz. Komisyon, yani fee ödemiyorsunuz. Transaction işlem fee'si ödemiyorsunuz. Burada da 10 dolar atmıştım şimdi. USDC, USDT veya USDCE olarak deposit edebiliyorsunuz. USDC veya USDT deposit ederseniz onu otomatik olarak USDCE'ye çeviriyor. Siz withdraw ederken de geri veriyor. Bu önemli değil. Swap and deposit diyorsunuz. Bekliyoruz. Evet, izinleri verelim. Onayladık. Gördüğünüz üzere bir seferliğine bu komisyonu ödemiş olacağız. Daha sonrasında bu arada ben bir swap işlemi de yaptığım için bu kadar ödedim. Sizde direkt USDC varsa o swap işlemini ödemezsiniz. Şimdi depozitim gelecek. Evet, birazdan gözükecektir. Evet, geldi gördüğünüz üzere. Burada da aynı işlemin tersini açacaksınız. Mesela 200 dolarlık long açmıştık. Şuradan hemen USD yapalım. Diye bunu 100 yapalım. Şimdi az para olduğu için içeride. Bunu da 100 yapalım.
Buna 100 dolarlık long açıyorum. Yani minimum order 200'müş, özür dileriz. Bunu bu arada işte kaldırıcı arttırarak da yapabilirsiniz tabii ki. Yani bu da mümkün. Bu şekilde hani daha azını kullanarak da bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ama o zaman da tabii bu artıyor. Doğru, mantıklı olan da o zaten. Şimdi buy long diyelim. Niye hata verdi? Şöyle bir refresh atalım. Bunu da benim alıştığım 20x'e çekelim izninizle. Ben genelde 20x açıyorum. Psikolojik olarak daha rahat hissettiriyor o yüzden şu anda. <laughs> Şimdi bu niye hata verdi ya? Bir daha bir refresh atalım. Çok ilginç bir şekilde geldi sonunda. Şeyi bozduk ya. Siteyi bozduk. Bunda long açtığınız noktada gidip diğerinde short açıyorsunuz. Aynı miktarda. Şimdi ben 200 dolarlık short açamayacağım. Hani hepsini kullanmak istemiyorum. 100 dolarlık açacağım. Siz aynı miktarı atarak aynı işlemleri aynı miktarlarla yapabilirsiniz. Bu arada ben şu şekilde kasıyorum. Mesela bir MetaMask'ımda Kiloex açık. Başka bir Chrome hesabında başka bir MetaMask'ta Hyperliquid açık. Bu sayede işte A değiştir, Cerçurt onlarla uğraşmıyorum. Hemen ikisinden aynı anda işlemi açabiliyorum bu sayede. Tık tık hemen basıp geçiyorum. Gördüğünüz üzere bak bastım an tık bu hiçbir komisyon almadan işlem bende açtı. Bu çok güzel bir olay. Her seferinde işlem açtım, işlem kapattım. TXV ödemiyorsunuz. Dolayısıyla bunu zaten bedavaya kastığınızı düşünebilirsiniz. Sadece işte hacimden platformun ne kadar alıyorsa çok ufak bir komisyon ödemiş oluyorsunuz. Burada işlem ücretleri de var. Kiloex bir tık daha dolayısıyla maliyetli olmuş oluyor. Kısacası bu şekilde ikisinde de airdrop kasabiliyorsunuz. Kaldıraçlı platformlarda insanlar genelde hem globalde hem Türkiye'de risk olduğunu düşünüyor. Çünkü sonuçta bir işlem açıyoruz ve kayıp ihtimalimiz var. Dolayısıyla bu riski almak istemediği için bu platformları çok çok az kişi kasıyor. Gerçekten çok az kişi kasıyor. Ve dolayısıyla bence o yüzden kaldıraçlı platformların airdropları da hiç fena kazandırmıyor. O yüzden mutlaka ikisini de bütçeniz el verdiğince bahsettiğim taktikle kasmanızı öneririm. Eğer KiloEx'te daha az ücret ödemek istiyorsanız çok basit bir şekilde OpBNB ağında da bunu yapabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Abone olmayı ve tabii ki videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın ki daha çok kişiye ulaşsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.